Bu akşamüstü Fulya'ya geldik. Fulya benim için tabii çok özel bir yer, Fulya antrenman tesisleri. Bugün artık burada Beşiktaş'ın minik futbolcuları, yıldız futbolcuları çalışıyor. Bizler için burası Beşiktaş'ın e, ana merkezi. Bizim zamanımızda Fulya antrenmanlarımız vardı. Bütün seyirciler zaman zaman gelir bizim antrenmanları izlerlerdi. Hakikaten yıllar sonra geldim. O heyecanı tekrar yaşıyorum. Çocuklarla beraber olacağız bugün yirmi üç Nisan için. Onlarla sohbet edeceğiz. Onların gelecekleriyle, onların düşünceleriyle ilgili, gelecekte neler düşündüğüyle ilgili konuşacağız. Bu yirmi üç Nisan bayramında onlarla olmak benim için harika bir şey. En yeni imza benim. Harika bir kadroydu. Sadece başarı anlamı futbol anlamında söylemiyorum. Birbirinden çok keyif alan, hakikaten çok mutlu bir kadroydu öyle söyleyeyim. Ve şampiyonluk da geldi. Şimdi görmek çok tabii çok heyecanlı verici, duygulandırıyor, duygulandığım bir fotoğraf oldu. Herkese her şey için teşekkürler. Hoş bulduk. Selamlar. Oo Aydın Hocam. <laughs> Merhabalar hocam, merhaba. Merhaba arkadaşlar. Asker gibi yapma abi yani tamam askeriye burası tamam disiplin var da şey de var, rahatlık da var. Nasılsınız çocuklar? on dört mü? U on dört değil mi? Bu bayramın değeri hepimiz için var yani sadece sizler için değil. Kaç yaşınıza gelirseniz gelin umuyorum çocuklarınız olacak veya daha küçük yaştaki arkadaşlarınız, kardeşleriniz olacak. Hakikaten çok önemli bir şey yirmi üç Nisan. Biz sizin yaşınızdayken bunu çok da anlamıyorduk esasında. İşte merasimler oluyordu, bayramlar oluyordu, işte gösteriler oluyordu, yürüyüşlere çıkıyordu okulda ama inanın yaşlar ilerleyince bu bayramların birçoğunun daha doğrusu çok değerli şeyler olduğunu anlıyorsunuz. Bunlardan biri de hakikaten Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan. Ya ben şimdi böyle çok böyle duygulanarak izliyoruz. Biraz yaşlanınca duygulanıyor insan, onu da söyleyeyim. Benim de on yaşında bir oğlum var, bir de yirmi beş yaşında bir oğlum var. Ee, ikisi de futbolda hiç yetenekleri yok, onu söyleyeyim. Ee, denedik. Hatta Fenerbahçe altyapısına verdim Aydın Hocam, on yaşındakine. <laughs> Bir de bir anımı anlatayım büyük oğlana. Kaleci var mı bu aranızda? Kaç kaleci var hocam? Dört kaleci var. Benim büyük oğlan sizin yaşlı, tam on beş, U on dört, U on beş yaşlarında. Böyle topla yeteneği yok. Kaleci olmaya karar verdi. Ben dedi kaleci olacağım dedi. Beşiktaş'ın pilot takımı, altyapının pilot takımı, altı yıldızda kaleci olarak oynamaya başladı. İşte antrenmanlara gidiyor, geliyor falan. Dedi ki bir gün baba maçım var benim dedi.
Ondan sonra tamam dedim oğlum, geliyorum, ben şey geliyorum. Çilekli tesislerinde Beşiktaş'ta gittik. Ben babamı da aldım. Yani dedesini de aldım. Maça gittik. Maç başladı. Bizimki kalede. Maç on beşe iki bitti. on beş tane gol yedi. Ee, olan son maçı oldu zaten on beş gol yedikten sonra. <laughs> Şaka demiyorum, bu ciddi anlattığım bir şey. Hatta dedesi de şöyle bir yakınması oldu. Bana da sallayacak ya. Ya dedi ben ne talihsiz adamım. Oğlum santifor oldu, gole hasret kaldım. Torunum kaleci oldu, gole doydum diye böyle bir onun esprisi vardı. on beş gol yedikten sonra bitti. Kaleciler için inşallah böyle bir gün yaşamazsınız çocuklar. Var mı on beş tane yiyen aranızda? Futbol skoru değil zaten on beş de. <laughs> Yok değil mi öyle bir skorla mağlup olan yok. Herkes buradan geçiyor. Şunu bilin yani. Ben bugün geldim elli sekiz yaşında karşınızda. İşte on beş yıl Beşiktaş'ta profesyonel takımda oynama şansım oldu. Şampiyonluklar yaşadık. Kazandık, kaybettik. Çok büyük kayıplarımız oldu, kazanımlarımız oldu. Ama hepimiz buradan geldik. Hiçbirimiz başka bir yerden gelmedik. Bu büyük bir yarış. Hepimiz futbolcu olacağız diye bir şey yok. Ama futbolu sevmek, futbolun, sporun doğrularını yaşayabilmek, özümsemek, bunlar inanın çok değerli. Şimdi beni böyle bir e, yaşlı futbol bırakmış eski futbolcu olarak dinliyorsunuz ama inanın bunları yaşarken hissedeceksiniz, anlayacaksınız. Zaman geçtikçe bunları daha iyi algılayacaksınız. Ama geldiğiniz yer çok doğru yer. Forma rengi de çok doğru, siyah beyaz, ama bütün kulüpler için söylüyorum esasında. Beşiktaşlı olmak çok önemli. Galatasaraylı olmak, Fenerbahçeli olmak. Yolun başı demeyeyim ama yavaş yavaş geliyorsunuz. Tam on dört yaştan bahsediyoruz değil mi? İşte maalesef bu yaşlar biraz daha fedakarlık gereken, yani futbolcu olmaya karar verdiğinizde önceliğinizi buraya koymanız gereken yaşlar. Biliyorum çok kolay değil önceliğinizi buraya vermek ama çünkü büyümeye başlıyorsunuz. Farklı öncelikleriniz olmaya başlayabiliyor. Ama onları sonradan yaşamak imkanınız var. Birçoğunu yaşamak imkanınız var. Her şeyin getirisi götürüsü var çocuklar. Bugün yaptığınız fedakarlık, belki oyunlardan, belki ailenizden, belki kız arkadaşlarınızdan, belki işte okuldaki sınıf arkadaşlarınızdan zaman zaman uzak kalabiliyorsunuz. Ama bu fedakarlık size çok büyük kazanımlar olarak geri geliyor profesyonel futbolcu olduğunuzda. Ben bu yirmi üç Nisan vasıtasıyla geldim. Yıllardır böyle sizin gençlerle hiç karşılıklı oturup konuşma şansım olmadı. Ben inanın heyecanlanıyorum böyle pırıl pırıl. Gözlerinizden de görebiliyorum yani. Başarmaya ne kadar istekli olduğunuzu çok rahat görebiliyorum. Umuyorum hayalleriniz gerçek olur. Hepinizinki olmayacak çocuklar. Bu bir gerçek. Hepiniz birer futbolcu olamayabilirsiniz. Ama aranızda umuyorum hepiniz olursunuz inşallah ama bu çok e, önemli bir yarış. Nasıl rakiplerle yarış, yarışıyorsanız maçlarda, rakiplerle karşı karşıya oynuyorsunuz. Kendi içinizde de bir futbolcu olma yarışınız var. Bunu birlikte yapıyorsunuz tabii ki. Ve Beşiktaş gibi çok büyük bir kulüp çatısı altında yapıyorsunuz. Bu çok değerli.
Yani e, biraz hamaset yapmak istemiyorum ama e, şu arma hakikaten çok değerli bir arma. Ne olur bunun şansını iyi kullanın. Merak ettiğiniz sorular varsa ben bekliyorum.
İsmim Ömer Efe, soyadım Ay, on dört yaşındayım. Soracağım soru, e, Beşiktaş kariyerinizdeki ilk profesyonel maçınızda neler hissettiniz?
Ben ilk profesyonel maçımı, ilk resmi maçımı daha doğrusu Samsunspor'a karşı oynadım. İnönü Stadı'nda oynadım. İşte bizim için Vodafone'da oynadım. Eski halinde oynadım. Tabii ki hiçbir zaman unutmuyorum. otuz beş kırk bin kişi vardı çocuklar. on sekiz yaşındaydım. Sadece on sekiz yaşındaydım. İzmit'ten, Kocaeli'nden gelmiştim ilk resmi maçımda. Forma hakikaten çok enteresan. Yani on sekiz yaşında siz dışarı çıktığınız zaman bluzinizi giyiyorsunuz bizim gibi, kazağınızı, gömleğinizi, çocuklarsınız. Feyyaz abiniz, Metin Ali Feyyaz vardır ya, onun Feyyaz'ından bahsediyorum. O çok güzel söylerdi. Kıyafetlerimizde çok küçük çocuklardık. Ama formayı giydiğimiz zaman kocaman insanlar oluyorduk diye. Ben de o zaman öyle hissetmiştim. kırk bin kişinin önündesin. Beşiktaş forması, şortu, tozlu ayakkabısıyla çok büyük duyguydu tabii.
Adım Miraç, soyadım Durdu, on dört yaşındayım. Ee, çok baskı hissettiğiniz bir maç oldu mu?
Ben birçok maçta büyük bir baskı yaşadım. Ama bunlarla baş etmek zorundasınız. Profesyonel futbolcunun tarifi yapılırken işte ayağı çok iyi, süratli, havaya çok iyi çıkıyor. Kaleci için söyleyeyim, çok iyi plonjon yapıyor. Ama en önemli unsurdan biri de baskı altında oynayabilmek. Baskı altında oynayabilmek apayrı da bir kişilik istiyor. Onu söylemem lazım çocuklar. O yüzden birçok kere hissettim ama ne zaman düdük çaldı, hikaye başladı. O zaman sanatınızı anlatıyorsunuz orada.
Adım Poyraz, soyadım Gökekiz, on dört yaşındayım. Ee, hocam maç günü falan böyle rutinleriniz neler olurdu?
Çok. <laughs> Çok rutinlerimiz olurdu. Ya ben böyle totemlere çok inanırım demeyeyim de totemlere çok bağlı. Hele bizim kuşakta daha da fazlaydı bu. Mesela benim totemlerim, sondan üçüncü çıkardım. Sahada ilk on bire çıkarken sondan üçüncü. Üç kere havaya sıçrardım. İşte sabah hep aynı saatte kalkmaya çalışırdım. Kazandıysak tabii. Kaybettiysek de kazandıysak aynı saatte çıkardım. Dini inançları vardır, şeyleri vardır. O apayrı, herkesin kendine göre apayrıdır. Ama yolda tutunmak istediğimiz şeyler vardır. İşte kiminiz üç kere yere vurursunuz, işte kiminiz sağıyla çıkarsınız, sağ ayağıyla çıkarsınız falan gibi gibi totemler vardır.
Adım Efe, soyadım Varlık, on dört yaşındayım. Futbol oynadığınız dönemlerde idolünüz kimdi acaba?
İdolüm şöyle, benim ilk şöyle futbolcu olacağım diye yoktu ama benim ismim Metin, Metin Oktay'dan gelmiş, Galatasaray. Duydunuz mu Metin Oktay'ı hiç? Harika bir şey. Beşiktaş on dört yaşın Metin Oktay'ı bilmesi bence harika bir şey. Çok büyük futbolcuydu, çok fenomen bir oyuncuydu Metin Oktay. Benim babam Galatasaraylıydı. Metin ismini ondan almıştım. Ondan çok etkilenmişimdir tabii ki futbolculukta. Ama idoller önemli midir? Önemlidir. Çünkü kimse Beşiktaş'ın işte çok güzel sosyal tesisleri var diye, çok güzel binaları var diye Beşiktaş tutmaz. Taraftar yapan, onları o Beşiktaş tutmasını sağlayan takım ve oradaki oyunculardır. İşte Sergen Hoca, Şifo Mehmetler, Gökhanlar, Zekiler, Metin Ali Feyyaz belki. Bunlar o isimlerle futbola yaklaşırsınız, sempati duyarsınız. O yüzden idoller önemlidir çocuklar. O gençleri, çocukları o takımın taraftarı yapmak için O misyon en önemli misyondur bence futbolcularda, idoller olmak için. Benim idolüm demeyeyim ama ismim babam ve şey Galatasaraylı Metin Oktay'dır.
Hocam, üzgünken, motivasyonunuz düşükken kendinizi nasıl motive ediyordunuz?
Abi zor sorular soruyorsunuz ama. <laughs> Üzgün ki, yani tabii hayat, seyirciler sizi şöyle görür. İzleyiciler, gidiyorsunuz ya tribünlerdeki insanlar. Arda çıkacak ve bugün oynayacak. Kayıtsız şartsızdır o seyirci. Arda ne yaşamış, hayatında neler var, aşık mı, annesi babasıyla mı kavga etti, kız arkadaşıyla mı kavga etti, onunla ilgilenmez. Arda çıkar, formasını giyer ve en iyi futbol oynamak zorundadır. Hiç ilgilenmez taraftar. Ama futbolcu da insandır. Hayattan etkilenir, her şeyden etkilenir. Üzülür, sevinir, kızar. İşte orada dediğiniz gibi çok doğru, konsantrasyon dediğimiz şey korkunç önemli. Her şeyden sıyrılıp o maçı oynamak. Üzüntünden, sevincinden, kırgınlıklarından, bıkkınlıklarından çıkıp orada konsantrasyon en önemli şey. Çünkü bu oyun öyle çıkıp doksan dakika ya birbirinizin ayaklarını atlıyorsunuz, topa vuruyorsunuz. Bu öyle çıkıp hadi bir oynayayım olmaz. Yüksek bir konsantrasyon gerekir. Bunu lütfen bir şekilde sahip olun. Herkesin farklı dediğim gibi. Müzik dinlemek, sessiz kalmak ne olursa olsun. Ama o oyun hadi ben çıkıp oynanacak bir oyun değil. Çok güzel de bir soru sordun üzgünken, sevinçliyken. Ben ne yapardım? İşte odaklanmaya çalışırdım. Odaklanmak çok önemli bir şey çocuklar. Odaklanmak, o oyuna odaklanmak, ona uğraş verirdim. Ama dediğiniz gibi hepimiz insanız. Birçok şeyler yaşanıyor hayatımızda. Ama bizden istenen mükemmel bir oyun oynamamız doksan dakika. İnanın hiç kolay değil. kırk bin kişi geliyor, televizyonlarda milyonlarca kişi çık oyna diyorlar size. Yahu ben kız arkadaşım, ya aşıktım ben, ya kız arkadaşım terk etti, babamla kavga ettim. Ona bakmaz kimse. Çıkıp oynayacaksın. O yüzden konsantrasyon çok önemli. Herkes de farklı farklıdır o motivasyon enstrümanları.
Merhaba, adım Berkay, soyadım Doğan. on dört yaşındayım. Hocam futbolcu olmak istiyorum. Ne yapmam lazım?
Top oynayacaksın abi. <laughs>
Evet.
Ne yapman lazım? Ben onu tabii bilemem. Hocalarınız. Bir kere çok doğru bir yerdesiniz. on dört yaş harika bir yaş. İki şey söyleyeceğim. Bir, sevmek yetmez bu iş için. Tutkulu olacaksınız. Bakın, futbolu ben seviyorum cümlesi kurtarmaz. Futbola ben tutkunum cümlesi gerekir. Çünkü çok fedakarlıklar gerekir. İki, iki, benim hayattan çıkardığımı söylüyorum. Bu benim pencerem tabii. Bir, sevmek yetmez, tutkunuz olacak. İki, öğrenmeye açık olacaksınız çocuklar. Öğrenmeye açık olmak diye bir kavram var. Nedir öğrenmeye açık? Öğrenmek isteyeceksin hakikaten. Ben bu konuda çok yanlış, çok zaman kaybettim. Kendimi çok eleştiririm. Benim çok keşkelerim vardır. Keşke şunu yapabilseydim diye. Şimdi beni görüyorsun, on beş yıl Beşiktaş'ta oynamış, işte beş şampiyonluk yaşamış, tamam yıldız futbolcu olmuş. Ama o kadar çok keşkem var ki. Keşke biraz daha antrenman. Ben mesela yüz golü geçemedim. seksen küsur golde kaldım. Keşke o yüz golü geçmeliydim. Geçseydim keşke. O yüzden o keşkeleri bırakmayın hayatınızda. Öğrenin ve öğreninizde uygulamaya çalışın.
Adım Burak, soyadım Albayrak. Hocam gol atmayı mı daha çok seviyordunuz, asist yapmayı mı?
Nasıl?
Gol atmayı mı daha çok seviyordunuz, asist yapmayı mı?
<laughs> Gol atmayı daha çok seviyordum da gol atamıyordum Burak'cığım. Atsam ben de hepimize gol atmayı isteriz ama o yüzden asist yapıyordum. <laughs> Şaka bir yana bu mevkilerle ilgilidir. Ee, Feyyaz abimiz, Ali abimiz benden çok daha fazla attı. Bizim zamanımızda asist yoktu maalesef. Ben daha çok attıran pozisyonunda bir oyuncuydum. Ama o zaman asist diye bir parametre yoktu. Hep gol vardı, gol krallığı vardı, gol vardı. Feyyaz abimiz o gol kralı olmuştur. Ali abimiz o çok atardı. Ee, Şifo, Şifo Mehmet, Mehmet Özdilek çok gol atardı. Ama gol çok zevkli bir duygu. Bak sana nasıl gol attığımın bir tatmini vardır ama gol çok büyük bir tatmin. Zaten fark edersiniz. Saçma sapan hareketler yapar insanlar gol atınca futbolcular. Böyle yapabilir. Surat anlamsız bir şekilde değişir. Normal bir şey değildir gol atmak çocuklar. Acayip bir şeydir.
Adım Emirhan, soyadım Karadağ. Hocam en iyi sezonunuz hangi sezondu?
Aa, ben hep iyi oynadım. <laughs> Yok şaka diyorum. Çok kötü sezonlarım da oldu. Hatta bazıda şampiyon da olduk bir tanesinde. Çok ben faydam da dokunmadı takıma ama şampiyon olduk. En iyi sezonu bin dokuz yüz seksen dokuz doksan sezonu. on dört, on üç, on dört gol atmıştım. Zaten ben on dört gol atabilirsem şampiyon oluyordu Beşiktaş. Atamıyordum çünkü <laughs> altı yedi golde geçse gol atıyordum. En iyi sezonum bana göre bin dokuz yüz seksen doksan sezonudur. Şampiyon olduğumuz ilk sene. üç yıl üst üstenin ilk şampiyonluğudur. Emirhan'cığım. Sıra bende değil mi hocam? Soru soru sorması bende. Kime sorayım? Bir el kaldırsın. Tamam, ben bu delikanlıya sormak istiyorum. Önünde su var çünkü onun. İsim neydi?
İsmim Berat Yağız, soyadım Yıldız, on dört yaşındayım.
Hangi mevkide oynuyorsun Berat'cığım?
Sol stoper.
Sol stoper. Çok değerli bir mevki yani şey olarak. Solaksın yani. Sol ayak.
Aynen.
Aynen, tamam. Ee, peki futbolcu olma, olabileceğini kaç yaşında hissettin?
Ee, futbolu ilk başladığımda beş yaşındaydım. beş yaşında futbolcu olma isteğiyle hep büyüdüm. Hep maçları izledim. O zamandan beri futbolcu olma isteğim büyüdü kendi içimde falan. O yüzden
İstek yetmez ama Berat'cığım yani bir, mesela mahallede oynarken veya okulda oynarken onlardan farklı olabildiğini hissettin mi, daha farklı olduğunu?
yani ne, hep derler sol ayak bir ön plana çıkıyor falan derler.
Doğru.
Yani evet biraz.
Solak olmanın da buna etkisi oldu yani. Nedir hayal?
Hayalim ilk başta buradan mezun olup yani U on dokuzda ve A takımda ön planda olup ondan sonra büyük yurt dışın, yurt dışında bir takımlarda oynamak istiyorum. Ee, İngiltere Ligi'nde.
Bu çok güzel bir şey biliyor musun Berat? Yani ben çok güzel tabii amazet değil. Bizim zamanımızda hedef, en azından ben kendim için söylüyorum. Bunu yanlış anlamayın çocuklar. Şey de yapmıyorum. Beşiktaş'a böyle ee, ya kelimeyi bulamadım. Hamaset duygusuyla Beşiktaş'a yaklaşmıyorum ama ben hayatımda hep Beşiktaş'ta oynamak istedim. Peki içinizde çocukken Beşiktaşlı olmayan var değil mi? Zor soru mu? <laughs> Evet. Siz bantlı arkadaşı.
İsmim Mustafa Azam Yartaç.
Tahmin edebilir miyim? Sende bir Fenerbahçeli tipi var. <laughs>
Ama eskiden.
Tabii, tabii. Bakın çocuklar, ben de çocukken on sekiz yaşına kadar Galatasaraylıydım. O dönemlerde işte, o dönemi bildiğim için söylüyorum. Feyyaz abiniz Galatasaray'da hatırladım, Rıza abiniz Galatasaray'da, Ali Fenerliydi falan filan. O hikaye. Zanneder ki taraftarlar Beşiktaş'ı tutar. Hayır. Fakat o formayı bir kere giydiğiniz an artık başka şansınız yoktur. Başka isteğiniz de yoktur zaten, onu hissedersiniz. O yüzden çok normal çocukluğunuza başka takımlar tutmak. Peki bir soru sorayım size. Takım ruhu nedir? Ne, ne, ne anlatıyoruz? Takım ruhu. Herkes, hepimiz söylüyoruz. Bugün takım ruhu çok iyi. Takım ruhu.
Hocam, benim adım Doğan, soyadım Şahan. Hocam, herkesin birbirini tamamladığı bir
Evet Doğancığım. Durum, bir ekip. Doğru. Başka var mı tanımlamak isteyen?
Hocam takımın içindeki iletişim.
İletişim.
Evet.
İhtiyaçtan biri de bu.
Birliktelik, beraberlik, e, mesela kötü bir anıda be- yanında olmak ya da sevinci yaşamak, birlikte olmak.
Zaten birliktelik olmadan takım kelimesinin ruhuyla birleşmesi çok zor.
Evet.
Bir İngiliz hocamız vardı. Antrenör Howard Wilkinson. Takım ruhu diye yazdı. Onların açıkladığı şuydu takım ruhu. Çünkü çok kullanırız, o yüzden söylüyorum. Sizle paylaşmak için söyledim bunu. Ben de düşünüyorum nedir takım ruhu? Şöyleydi onların ifadesi. Önceden belirlenen bir hedefe sorgulamadan kendini adama derecesi. Takım ruhu dedikleri bu. Kendi adanmışlık ve sorgulamadan ve birlikte. Abi şu çaprazdaki arkadaki uzun boylu arkadaşa verebilir misiniz? Yok sana söylüyorum, sana söylüyorum sana. Abi sen santrforsun herhalde, bu boyla santrfor ya da kalecisindir.
Solak.
Şaka diyorum. İsim ne?
Ee, adım Emre, soyadım Muçin. on dört yaşındayım.
Evet Emre. Evet. Ee, belki biraz büyüdün diyebiliriz Emre. Boyun uzadığı için söylüyorum. Söylüyorum. Şaka bir yana. yirmi üç Nisan ne hissettiriyor sana?
En başında
Geçmiş, geçmişe doğru da dönebilirsin ya illa. Evet.
en başında yani çocukların ne kadar önemsendiği, bu toplumda e, çocukların ne kadar ön planda konulmak istendiği ve e, çocukluğu, çocukluğun özlemi yani en önemlisi bence.
En önemlisi o, biliyor musun? Çocukluğunu özlem. <laughs> Keşke çocuk olabilsek tabii ama hakikaten hikaye sizler yazacaksınız artık. Ben geliyorum burada ancak konuşabiliyorum. Hikaye anlat. Anca ben hikaye anlatırım. Hikaye yapamam. Top oynayamam. Ben hikayesini anlatırım artık. O yüzden önemli olan sizlersiniz hakikaten. E, anlatıyorsunuz, soruyorsunuz falan ama hikaye sizlerde. İşte yirmi üç Nisan'da bence o. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı demek bu, bu toplumun geleceği sizsiniz demektir Atatürk tarafından. Onu söylüyor. Yoksa niye bayram yapsın? Çoluk, çoluk çocuk diye de bakabilirsiniz değil mi? Çoluk çocuk. Çocuk musun diye bazen şey yaparız. Ne harika şeydir çocukluk esasında. O yüzden bu bence yirmi üç Nisan'ın önemi gelecek sizindir ve siz şekillendireceksiniz demek istiyor Atatürk. Bilmiyorum katılır mısınız? Yoksa niye çocuk bayramı yapsın? Bu Türkiye'nin geleceği sizsiniz diye yapılmış bu bayram. Efsane derler, yıllar ötesine getebilmek bu.
Atatürk de yıllar ötesine geçebilmiş bir insan. Türk halkı için, belki de bütün dünya için. Merak ediyorum hakikaten ne ifade ettiğini.
Çok önemli ve büyük bir lider bence benim için. Adını tarihe değer yeri de altın harflerle yazdırmış bir kişi bence.
Kendi kişisel özellikleri e, hani örnek alınabilecek bir kişidir. E, bizim için çok büyük bir değeri vardır.
Tüm dünya için örnek bir insan bence. Çok ileri görüşlü. Yani bugünlere bile görebiliyor.
Atatürk önderimiz yani bizi bugünlere getiren kişi.
Atatürk sayesinde bu topraklarda yaşadığımız için Atatürk'ün değerini bilmemiz gerekiyor. O çok önemli biri.
Bize bu zamana kadar rahatça, özgürce yaşa- yaşatabilen bir lider.
Atatürk ulu bir önderdi ve iyi bir öğretmendi hocam.
Tüm dünyanın örnek aldığı bir kişi.
Kararlı bir lider. Herkesin örnek alması gereken bir lider.